Var ha.
Dağ çiçekleri. <laughs> Yani normalde e, e, arabayla daha
Oha Zeki, iniş sırasında neler hissettin? Biraz onları açıkla.
Evet.
Çok heyecan vericiydi benim için. Nasıl indi anlamadım yani.
Hayatında
<laughs> Ya o araba oradan nasıl indi ben de hiç anlamadım.
Ya düz yoldan indim, niye bu kadar abarttın?
Nasıl oradan indi hiç anlamadım. Delikli Koy'a geldik. Ama bu taraf çok kalabalık. Artık keşfedildi, öğrenildiği için. Şurası delikli koy dedikleri yer, şu delikten kaynaklı öyle diyorlar. Burası çok kalabalık. Biz şu tarafta bir yer baktık. Böyle gidelim. Önce indik araçtan. Aracı buraya bıraktık. İlerilere bakıp e, arabayı nereye çekebiliriz, nerede denize girebiliriz? Çünkü buralarda çok taşlı deniz. Biraz daha kumsal olan yeri tercih edin. Rahatlıkla uzanabilmek için. Ezilmeyeyim o arada ben. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz.
havasından da geçilmiyor ha.
Geçtik. Böyle bu çocuk. Oyun.
Tribüne tükürdüm.
<laughs> Oyuncağı. Yani o da onun oyuncağı. Bir şey demiyorum. Biraz daha sakin yerlere gitmeyi tercih ediyoruz. Buralar çok kalabalık.
Gülçin şu an kendi kendine konuşuyorsun.
Kapattın mı?
Yo, kendi kendine konuştuğunu çekiyorum.
Kendi kendime konuşmuyorum ki.
<laughs>
<laughs> Tamam, şöyle diyelim.
Sevgili arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar. Yan delikli.
Öncelikle merhaba.
Merhaba delik.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ay pardon pardon. Kanalıma hoş geldiniz.
Hah, oldu. Evet.
Ya ben biraz daha doğal olsun istiyorum ama sen istiyorsun ki sıralamalı.
Gülçin şuraya çık da biraz çiçek mi çek topla, öyle video çekeyim hadi.
Yakarız sonra onları.
<laughs> Hadi suya gir hadi.
Masaya da çiçekleri koyarız.
Hadi ablası bir suya gir.
Suya gireceğiz. Burada kamp yapanlar da var. Çadırınızla gelip kamp da kurabilirsiniz. Ee, iki tane yol var girişinde buranın. Birisi daha rahat girilebilecek bir yol ama az önce Zeki aracıyla oyun oynayacağı için topraklı o kaygan yol tercih etti. Burası gayet rahatlıkla araçla gidebileceğiniz yer.
Tam da Google Maps var.
İleride de bir kamp alanı var. Bayağı orada çadır kurmuşlar. Ben orayı ilk defa görüyorum. Daha önce Deliklikoy'a geldim ama o tarafı görmedim.
Gülçin geri geri gitsen öyle çekeyim. Düşer de videoya çıkar.
<laughs>
Tam bir trollüm. Şimdi istiyorsanız teknenize gelin.
Tek.
Biraz daha paranıza kıyın abi. Burası Çeşme yani. Al teknenle gel. Araba nedir ya? Bıktım bu varoşlardan. <laughs>
Geleceksin diyorsun tekten.
Evet evet.
Evet evet.
Yani biz de isterdik tekneden çekelim ama nasip.
İleride olmayacağının garantisi yok. Elindekini yetinmeyi bileceksin Gül. Buralar sakin, kimse yok.
Şimdi size denizi gösteriyorum arkadaşlar.
Göster Gül o.
Biraz taşlı.
Ama öbür taraf da taşlı. Yani denizin ilk giriş kısmı diğer kalabalık olan yer de taşlı. Değişen bir şey yok.
Ama korona olduğu için biz tabii
Yani kumdan inemiyorsun hiçbir türlü. Sadece güneşlendiğin alanı kum olarak seçebilirsin ya da taşın üzerini seçebilirsin. Ama suya her türlü girerken taşlı. Onun için yapacak bir şey yok.
Neresi taşlı?
Her yer taşlı.
Taşlı. Arada boşluklar var ama biliyorsun.
O boşluklardan geçeriz. Böyle mi aldık?
Bekle bekle.
biri bırakıyor arabayı, öteki ya bunlar tatile matile gelmemişler. Arabayla gezmeye gelmişler.
Bekle.
El frenini çekmemiş.
Ne olacak?
Arabaya kendi kendine kaysa.
Nereye kayacak araba?
Hiç.
İki deli. Gerçekten bunlar deli. Sevgili arkadaşlar, bunların gerçekten deli olduğuna karar verdim. Nereden geldi bu fikir derse bir arabayı bırakıyor, öteki alıyor. Yok tentesini açalım, şemsiye olmaz. Bilmem ne, öyle şeyler. Ben de kendimi çekeyim dedim. Al videomu çek, oradan çek, buradan çek. Ay, buraya geldik ama güzelmiş ha. Gerçek güzel. Tavsiye ederim.
Burada değil sevgilim, orada.
Tente, tente, tente dediler ya.
Ha?
İyi ki bir tente.
Onu da bir gösterirsin.
Çadıra götürdüğüm zaman.
Aynen. Sıcaktan terledim.
Gul.
Yes canım.
Ne haber?
Koltuk altlarınızı çekiyorum.
Terli koltukta.
Oy, terlemişler ay.
Ben terlemedim. Neden?
Gülçin saf o yüzden üstü çıkarttı.
Ama ben neden? Asla deodorant kullanmıyorum. Deodorantın linkini koyuyorum. Ha bu arada üzerimdekini çok sormuşsun.
Böyle bir şey yok.
Pardon, sormamışsın. Hepsi Trendyol, niye öyle dedin?
Gölge alanı.
Buraya kesinlikle pazar günü gelmeyin. Ben size söyleyeyim, Delikli Koy böyle değildi. Berbat halde şu an. Her yer keşfedilmiş. Şaka gibi. Ne yapıyoruz? Hafta sonu buraya gelmiyoruz. İğrenç. Mutsuz musun Kıvanç? <laughs>
Hadi gidelim yerimize ya.
Aynen. Biz buradan kaçıyoruz.
Kalemize geri dönelim.
Kalemize geri dönelim. Şöyle bir geniş açıyla göstereyim. İşte Delikli Koyun son hali. Bence gördükten sonra bir daha gelmek istemeyebilirsiniz. Şurada bir de kolon var. Müzik sistemi, her şey var.
Sakin yer sorun olursa biz söyleriz neresi sakin.
<laughs> Aynen, burası sakin değil asla ve asla. Tavsiye etmiyorum. Vallahi Delikli Koy önceden böyle değildi ya. Burada köpüşler uyuyor. Sıcaktan bayılmışlar. Ama market bile var. Önceden boştu. Sakin ama keşfedilmeden önceydi.
Servis yapılıyormuş marketten buraya.
Aynen, hafta sonu asla ve asla gelmeyin.
Şurada da bira satan dayılar var bu arada.
Olur tabii canım. Her zaman olur.